Herkese merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere ufak bir tool gösterip dersi çok kısa bir şekilde bitireceğim. İleride işinize yarayacak bir tool, bir eklenti aslında. Şimdi bizler React uygulamamızı geliştirirken React Developer Tools var. Bu bizim geçmiş olduğumuz props değerlerini bize detaylı olarak gösteren ufak bir eklenti, Google'ın eklentisi. React Developer Tools yazıyorsunuz arkadaşlar. React geliştirme aracı aslında. Bu bir eklenti. Buraya girdik arkadaşlar. Şuradaki buna Chrome ekle diyoruz. Bunu bir uzantı olarak eklesin. Biz bunu ekledik. Başarılı bir şekilde buraya geldiğini gördük. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burayı container'ı uçurdum. Hatta container'da kalsın. Hiçbir problem yok. Önceki dersten kalan container komponentimiz, product komponentimiz falan filan. Bunu bu şekilde kaydettim. Uygulamam zaten ayakta. Geldim buraya. Şunu şöyle bir incele diyorum. Şuradaki arkadaşlar Components diye bir tane daha tab açılmış oldu. Bu Components tabına geliyorsunuz. Az önce indirmiş olduğumuz eklenti buradaki Components tabını açtı aslında. Buraya geliyorum arkadaşlar. Buradaki bize yapıyı ve şeyi anlatmış oluyor aslında. Dikkat ettiniz mi? Burada diyor ki sen diyor app komponenti içerisindesin diyor. Ve app komponenti içerisinde herhangi bir props falan geçme yapmamışsın. Daha sonra container komponentini kullanmışsın diyor. Evet, doğru söylüyor. Hatta şöyle yapayım. Yan yana istişare edelim. Buraya attım. Diyor ki yaklaştırabiliyor muyum ya? Şöyle yapalım. Aynen. Burada bu arada kameradan görünmeyebilir. O yüzden de çok korkuyorum. Şunu şöyle yukarı alayım biraz daha. Şöyle görünür diye tahmin ediyorum. Burada diyor ki sen container komponenti içerisinde de product'ı kullanmışsın diyor. Evet, haklısın. Doğru. Daha sonra diyor ki container komponentinin içerisinde sen gidip props olarak neyi geçmişsiniz? Children olarak product'ı geçmişiz diyor. Bakın harbiden de doğru söylüyor. Biz product komponentini bir children olarak props olarak container'a geçmiş olduk. Doğru. Bu product komponentini kullanmışsın diyor. Evet, kullandım. Bu product komponentini sen kullandığında da price props'una 20.500 lira, product name'ine de telefonu geçmişsin. Evet, doğru söylüyor. Hatta buraya geldim. Container'ın içerisinde bir tane product var ya arkadaşlar. Bir tane daha product tanımlayacağım. Diyorum ki product diyorum. Bu sefer product name'im cüzdan olsun. Price'ıma da 300 lira verelim mesela. Bunu kaydettiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konteynerin içinde iki tane product var. Birinci product'ım zaten az önce baktığımız gibi telefon 20.500 lira. Diğer product'a baktığımızda bunu props değerlerinin 300'e cüzdan olduğunu söylemiş oluyor. Yani bizler konteyner içerisinde konteynerları geçtiğimiz bu state'ler, props'lar falan filan bunların hepsinin detayını buradan görebiliyoruz. Bunu göstermeye sağlayan eklenti de React Developer Tools arkadaşlar. Bunu ekleyin, lazım olur. Şimdiden ben unutmadan bunun videosunu çekmiş olayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.